Arkadaşlar, aracımız 2011 model Fiorino. Ön silecekler açık olduğunda bağımsız olarak arka sileceğimiz çalışıyor ve durmuyor. Bunun sebebinde sileceğe gelen şaseden dolayı. Genelde stop lambası oksit yapıyor soketleri. Bundan dolayı yapıyor. Şu anda bunu sökmeyi göstereceğim size. Bagaj kapısını açtıktan sonra stopumuzda iki tane yıldız civata var. Önce burayı sökerek başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar burada ve burada olan yıldızı söktükten sonra stopu kendimize çekerek çıkartıyoruz. Bakın burada iki tane geçme yerleri var. Görüyorsunuz. Bunlar stopu sökmeye yarıyor. Bizim bağlı olan soketimiz burası. Bu soketi de şuraya basıyoruz, çıkartıyoruz arkadaşlar. Zaten baktığınız üzere soket tam oturmamış yerine belli. Arkadaşlar bakın, buradan üçüncü kablo siyah kablo, şase kablosu ve bu soket böyle takılıyor. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın odaklıyorum şu anda. Siyah kablonun olduğu yer şase temassızlığından dolayı erimiş. Şimdi bu soketin uçlarını sıkıp orayı temizleyip ona göre takacağız. Sonra silecek sorunumuz çözülecek. Arkadaşlar benim şöyle bir ince cımbızım var bu işlerde kullandığım. İğne ucu gibi. Bakın bunların hepsini temizledikten sonra ince uç yardımıyla birbirlerine yaklaştırıyorum. Bu da temassızlığı götürüyor. Önce WD-40'la yağlayacağım. Daha sonra kontak sprey ile temizleyip yerine montajını yapacağım. Bakın zaten buradaki tortular belli. Arkadaşlar bu arada stop ampullerine ulaşmak için bakın burada sırasıyla tırnaklar var. Bu tırnakları çıkartıp stopa ulaşıyoruz. Arkadaşlar ben burayı temizledikten sonra önce WD-40'lıyorum. Birazdan da balata spreyi ile kontak spreyi ile, yani WD-40 bakın biliyorsunuz bu meşhur. Bu işlem sonrasında en sonunda kontak spreyi ile kontaklayacağım. Stop lambalarını söktük. Burada geri vites lambasının birazcık yıpranmış olduğunu gördük. Bunu da yenileyeceğiz. Bir sıkıntı olmayacak. Burayı da aynı şekilde önce WD-40'la daha sonra da balata spreyiyle temizleyeceğiz. Arka silecek sorununun çaresi bu arkadaşlar. Ön sileceğinizi açtığınızda arka silecek bir süre sonra bağımsız çalışmaya başlıyorsa bilin ki arka stoptaki şasiden dolayı yapıyordur. Videomu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.